Gıybet nedir kıymetli dostlar? Gıybet de <clears throat> bir kişinin hakkında ileri geri konuşuyorsun. Yani boyunun kısalığını dahi konuşsan gıybet oluyor. Boyunun kısalığını, ya bu adam uzun boylu filan. Uzun boylusu uzun boylu yani. Ne güzel adam. Ne diyorlar? Selvi boylu mu diyorlar. Rabbim boy vermiş kardeşim. Kıskanıyor musun yani? Adam kısa boylu. Olsun kısa boylu, ne olmuş? Kısa da mezara giriyor, uzun da mezara giriyor. Uzunun kısadan takva boyutuyla ne farkı var? İnne ekremekum indallahi etkakum. Allah katında en kıymetli olanınız, takvaca en ileri olanınızdır. Sen takvana bak, uzun boylusun ama bir işe yaramıyor. Allah'ın huzurunda değilsin. O kısa boylu ama Musab bin Ümeyr gibi Ebu Cehil'in efendim üzerine çıkıp kafasını indirebiliyor. Abdullah İbni Mesud gibi mesela. Onun için bir kişinin boyunu bile konuşsan, efendim saçının tipini konuşsan, rengini konuşsan bu onun hakkında gıybet olur. Onun için hem gıybetten hem suizandan son derece uzak durmak gerektiğini söylüyor Es-Seyyid Garibullah Kuddüs'ü Sırruh.